Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle kışın seçilmişi küresini açmak için ve yanında iki tane çanta, üç tane rastgele kostüm kristali, iki tane usta işi sandık. Yani kısacası aslında şu Battle Pass'ten gelen her şeyi toplayıp e, dedim ki ben şakarak diye e, yayında şey yayında diyorum, videoda açayım sizler için. Hem de para harcamamış olurum dedim. Ee, bak hatta on beşe çıkarttık herhalde. Nerede bunun mağazası?
Aşağı doğru in.
Buradan değil miydi oğlum yani mu? Ha, burada işte. Bak bir, bir küre daha aldık. on beş oldu şu an. Yani sadece Battle Pass'ten aldıklarım. Bence bu Battle Pass bayağı iyi. Ee, iki tane çanta, on beş küre. Hatta bir iki tane daha vardı da ben onları hani Battle Pass'ı almam belki diye şey yapmamıştım. Almamıştım. Ama tabii ki siz kutu videoları bol bol devam etsin kardeşim diyorsanız e, videoyu beğenmek bayağı çok omelli gibi geldi bana.
İyi.
Deniz kurdu Yasuo neymiş peki bu arada?
Böyle bir kostüm var mı?
Yeni gör bugün de gördük evet.
Hoş geldin club.
Oha.
Oha bu neymiş ya? Bu ne ya?
Vebalı.
Öldürdü beni ha. Şunu beş yapalım, bir de buradan da ödül alacağız şimdi.
Çap.
Abo. En sevdiğim totem <laughs>
Tamam, çok iyi.
Abo.
falan.
Top.
Günün anlam ve önemine özel.
Şunları da ver. Yerler razı olsun. Şu beş taneden bir şey vermiyor herhalde değil mi? Şu beş ihtişamlı özden. Vermez onu.
Yak.
Ne?
Yak.
Okey. E, o ödül niye gelmedi bana? Bu hala üç tane. Ne oluyor ya?
Kandırıldık.
Hı hı.
Oğlum gelmedi harbi. Niye? Dur gir çık yapayım bakalım. Evet video heh, geldi.
Gelmiş.
Yani video beğenme işi önemli arkadaşlar.
Hı.
Sonuçta önerilene çıkması gerekiyor. Ve videoda en beğendiğiniz kostümü yoruma yazın. Hem de yorum olsun bahaneyle. Bunlar da önemli şeyler. Yorum atmayı da unutmayın. İstediğiniz içerikleri de yazabilirsiniz. Ee, şimdi buradan devam ediyorum mantıklı olarak. Değil mi? Ya bir tane, ha dur bir tane de kutu vardı. Şu düz kutuyu da bir hiç edeyim. Edemedim. Oğlum bu niye bu kadar
Neredesin oğlum?
O bozdu
buglanıyor? Oha.
Öyle öyle kaldı.
Oha.
Oha ondanmış.
Oha.
Bir de ana şey verdi herhalde.
İyi ki de bozulmuş.
Ha özmüş.
Oha.
Ulan neler topladık ya.
Hep bozul ya. Hep bozul.
Ha bak böyle olunca direkt böyle şak diye boktan veriyormuş. Şunlar en son olmadı üçünü de birleştiririm bu arada.
Ya bunu
Bu güzelmiş. Bunu açarız bu arada. Neyse. Tamam, bugün yılların eskitemediği kürelerimizi bir açılışını şöyle bir ben başladım. Dastı bazdana zivir. Ve Saidov gel bakalım, aç bakalım yeğenim. Muhammed Said açıyor. Oğlum, ne yapıyorsun?
açamadı.
Mükemmel bir atlayış.
Havuz partisi buraya. Fena değil, fena değil.
Evet.
Bıyıklarına kurban olayım.
Şimdi bir tane bir, benim biriciğim Cansu için bir açayım ben. E, fıstığım için gelsin bakalım. Yandı de.
Ne?
Yandı yandı.
Oy.
Evet.
Oo, iki bin on altı
Oy, bu güzel.
Oy.
şampiyonlar şampiyonu Draven.
Şimdi ben Discord'daki sıralamaya bir bakayım.
Hatıra.
Sondan başla.
E, Cinnet Aurora Okyay'dan başlıyorum.
Yeah.
Sona geldi sona.
<chuckles>
Evet Oktay, senin için açıyorum. Hazırsan.
Gönder kaptan.
Gönder gelsin.
Sona.
Ya.
Ya.
Oo, yanında bir şey daha var.
Yine yine iyi.
Bey, beyefendi. Beyefendi.
Oo, güzel.
Oha.
Güzel.
Oo.
Güzel, başarılı. Evet, sıradaki Maligro.
Ben- Benim için çıkmaz abi. Ben şanssızım.
Senin için açıyorum koçum. Hazır mısın peki buna?
Hazırım. Gelsin.
Lapıstak dedim. Evet.
<chuckles> Bana benziyor.
Bayağı iyi.
Oha, Samet'e benziyor bu.
<chuckles>
E, Samet.
Kendimi çıkardım. <chuckles>
Kim var? No no.
Nanu.
Burfin için açalım bir de. Burfin senin için geliyor. Hazır mısın buna?
Hazırım.
Geldi.
Oy.
Kırmızı.
Ya
Oo.
Başarılı.
yapıyorum bu işi.
Başarılı başarılı.
İş.
Takdir et.
Tamam.
Tebrik ettim ya.
Bulduk içimizdeki.
Teşekkür ederim efendim.
E, Cımıcık Sakura senin için açıyorum buna. Hazır mısın?
Hazırım efendim, açın.
Dedem sakalı.
Sakura için geldi.
Ya.
Ya, kafi.
Karanlık güç. Güzel mavi ya oğlum yani.
Kafi.
Çok kötü değil.
Kafi.
Ya lan bir dakika, herkese çok iyi çıktı.
Evet.
Bana kesin.
Ahmet gibi de çıkarabilir.
Evet. En kötüsünü Samet çıkardı. Bakalım Zeki için açtığımızda ne bok yiyecek.
Zeki, Zeki benim tahtımı salla.
Zeki için geliyor. Lek. Evet.
Al işte. Oo, güzel. Güzel bu arada, gayet gayet iyi yakar.
Ve aynen aynen çok güzel.
Aynen aynen Zeki.
Kendini böyle böyle avut.
Samet'inki ne kadar güzelse bu da o kadar <laughs> güzel. Al Muhammed Said, hadi bir tane daha aç.
Kalesinin ve
Aç bakalım.
Evet, geliyor.
Oo, bayılırım bu kostüme. Bunu görmeden
Ya size ne oldu ya bunlar?
ya
o zaman
Bunlara ne olmuş ya?
sakallar şuraya.
bir, bir sakal açmak lazım artık.
Sakal sakal.
Abi bence ilk önce YouTube ve Twitch aç.
Yok önce sakal.
Bence sakal bozdu artık ya.
Bozma.
Bütün sakal uğurum gitti şu an. Bütün bahanem Samet'e.
Senin ben yapacağın şey.
Kutulara tek atarım. Kudretli sakal.
Bab. E.
Oo güzel. Yeni
Ama sen hep
Güzel.
kostüm.
hastane çıkartıyorsun.
Güzel.
Bu ne ya?
İyi iyi.
Güzel güzel.
Bütün farını topladı.
Yani es efsane. Bir de hiçbir şey söylemeden sakalı böyle bassa. Ha, okay. Ma
Çalışıyor.
Güzel.
mavi. Hani biraz rötörlü ama fena değil.
Sakal,
Kokarı akarı kokarı var. Ben fıstığım Cansu için bir tane daha yapıştırayım.
sakal bende şanslı.
Baby'si için geldi. Tabii.
Aman yarabbim.
<laughs> Tapınak.
Hı.
Şimdi o zaman e, önce siz sayın Biricik.
Bu direkt videoları beğenen bence. Direkt.
E, ulan bir söyleyeyim konuşamadım da anasını satam
Durun.
Ya Zeki ile Milagro var ya, sadece zarar ya.
ya.
Kafi zarar ya.
Bu YouTube'da bizi sürekli izleyen, sürekli takip eden siz biricik e, sevdiciklerim.
Çıldırdım ya.
Sizler için açıyorum bu küreyi efendim, buyurun. Geldi.
Basın parmaklara.
Canavar gibi adamsınız ya. Size hiçbir şey çıkmasa da word sizin için lan. Şimdi bir de e, YouTube'da katıla tıklayan o e, seçkin adamlar için ve kadınlar için bu küre geliyor. Buyurun.
Evet. Ne oldu lan? <laughs> Banlandık anasını. Lan ben ne oldu? Alo.
Abi Discord çöktü.
Discord gitti geldi.
Ha, Discord gitti geldi herhalde. Oğlum ben küreyi açtım. Ünlem verdi anasını satayım. Yayın var mı şu an?
Var şu an var.
Tamam
Var abi.
Var var.
siz siz katıl üyelerine özel geliyor burada.
Geldi.
Burada böyle geliyor. Tabi böyle sağlam, anladın mı? Tarik yani, anladın mı moruk?
<chuckles> Çok sağlam.
Şimdi bu Twitch'ten izleyen ee, aboneler ve siz izleyenler için geliyor efendim.
Delikanlı.
Sizler için yandı diyorum. Buyurun.
Yandı de.
Evet, emiyorsunuz beni Twitch'te zaten böyle.
Yan. <laughs>
Vallahi Demir güzel bir örnek oldu bunun için. Şimdi ihtişamlı Özden bir tane daha mı alan Özen ya? Alen ya. Alen alen. beş tane daha buradan gelsin. Oğlum bir şey değil mi? Oğlum bir Battle Pass'ten nerelere geldik ya? O zaman bunu açalım değil mi? Çantayı sona bırakayım.
Yani.
Evet.
Olur.
Ben bunu bir sakal testing ya soksam ne olur bakayım?
Yeni.
Tabii.
Oo.
Şako gelir.
Mavi.
<unintelligible>
Çok iyi bu arada.
Benim sakalı maviye boyayalım abi.
<chuckles>
Kırmızıya boyayıp kırmızı çıkarmadım mı?
Bende sakal.
Allah'ın aç hadi bir tane daha Sait.
Hadi geldi.
Sait açıyor. Oğlum sen bir şey diyeceğim. Sen açma bugün ya. <laughs> Sen bugüne al şu beş lirayı, bugüne verken git.
Dayıda bir quick.
<laughs> Tamam, şimdi Discord'daki haberler için toplu bir açılış bu. Discord'daki herkese böyle karman çorman yapıyorum.
Hadi bak.
Yapıştırıyorum. Yani.
Evet, bizden de bu beklenirdi. <chuckles>
Yani kötü değil.
Tabii.
Kötü değil.
Güzel güzel. Güzel konsept.
Kötü değil. Kötü değil. Komple bütün P B I ekibi için bir tane yapıştırayım bakayım. Onlar ne kadar cunup. Fena değil. Fena. Bizim şans şeyi şu an skalası çok kötü değil.
Ortalama.
Ort-
Ortalama Zeki ile ben düşürüyorum.
Ben yükseltiyorum Samet'le
Evet, Zeki ile Samet'i kovsam büyük ihtimal kırmızı çıkar. Zeki ve Samet harici ekip için açtığımda bakalım.
Boz. Tam bozdu diyecektim. Yüzüme vurdu.
Ya bozmaz.
<chuckles>
Güzel çıktı.
Bir şey diyeceğim.
Evet, şimdi en son çanta.
Çantayı sadece benle Samet için aç, bak ne çıkıyor.
Evet. Hadi.
Hadi. Hadi.
Hayır, bir tanesini ikiniz için açıyorum.
Ya bu, bu kumarı yapıyor muyuz? Kumarı yapıyor muyuz?
Tamam, Samet ve Zeki için bir tanesini açıyorum.
Yaptık.
Sizin için geliyor.
Hadi bakalım.
Hadi Zeki.
Alın bak.
Bak.
Evet ve açacağınız setinde,
Evet.
Bu, bu, bu Zeki'nin şansı.
gelenekselde,
Bu benim şansım.
Bak bak mis mis.
bıçakları da, bu
Bu Zeki'nin şansı.
Be.
murganasını da. İhtişamlı özüymüş. <laughs>
İyi, iyi.
Oradan bir tane daha hemen.
Tane güzel çıkardınız. Sağ olun.
Ya iki tane mavi çıktı. Bakalım ben sakalı bir test edeceğim onu, onun için bekliyorum. Şunu da hadi böyle ya işte. Ha, koyanı tamam. Bak abi, ben bu işi yetmiş sekiz yıldır yapıyorum. yetmiş sekiz yıldır kutu açarım. Daha kötü çıkmışlığı yoktur bu sakalın. Vardır illaki ama genelde iyidir. Kutulara tek atarım. Kudretli sakalım.
Bak direkt mavi
Böyle,
Oy.
startı.
böyle böyle örnekli.
Çok iyi.
Tatlı pastane. Ben yeni kostüm çıkarıyorum kardeşim. Öyle eski püskü bir şey çıkaramam.
Bütün fırını topladı zaten.
Bütün yeni kostümleri gerçekten topladın kaptan.
Kozmik. Üçüncü mavi. Sonuncu neymiş? Gözü pek Nidal. O da benim Nidal'e sevdama koyulmuş bir şey.
Abi.
Samet farkında mısın? İkimiz bir sakal edemedik.
Bir tüy edemedim.
<laughs>
İki tüy olamadık.
Allah'ın kötüleri sizi.
Şimdi geldik zurnanın zottri zort dediği yere geldik. Şimdi bakalım.
Zeki hesap makinesini aç.
Ya aynı Battle Pass'i ben de açtım. Bana niye bu kadar çok kostüm çıkmadı ki anlayamadım.
Yani sen başaramamışsın. Ben şunu bir bozayım.
Bu doğru.
Şimdi bu var. Ee, pastaneleri. Aa oğlum sivri ne ara çıkardım ben ya? Allah Allah. İnsan şaşırıyor ya.
Miş haberi yok.
Şu en iyi bir cebe. Evet Samet yazıyor musun? bin üç yüz elli kardeşim.
Yazıyorum abi.
Yazdın mı?
Yazdım abi.
Tamam şu Sokara'yı da açıyorum.
O kaç abi?
bin üç yüz elli yazıyoruz buna da.
Tamamdır.
Ee, şimdi başka olmayan hangi kostümümüz var?
Abi benim için özel yapım Joker açar mısın?
Aa Şako yok mu bende? Aa Şako olmaz. Bunu açamıyorum da dur açacağım seni. Ee, olmayanlara bir bakalım. Bir Şako açacağız. Bir de Yasuo falan vardı. Onlar için biraz mavi bozarım.
Aşağıda bir tane Teemo şeyi var, onu da bozabiliriz.
Aa Vayne'i de şey yapmamışız. Tamam o zaman. Ya olmayan bütün kostümleri açmaya çalışıyorum. İlk amacım o zaten.
Yasuo'yu da açacaktık.
Aynen şu Shaco'yu ben bir açayım da. Bugün bir Shaco oynarım.
bin üç yüz elli değil mi bu da?
Hmm. Mavi kostümmüş lan. Ben Shaco'nun mavi kostümü var olduğunu bile bilmiyordum.
Altı bin üç yüz elli.
<laughs> Aynen öyle koçum. Şunu boz. Şu mavilerden biraz bozalım. Ha şu Teemo'yu bozalım dedin değil mi? Açılabilirdi ya ama neyse. Totemleri de boz ya. Ne yapacağım ben totem görünümünü? Ver oradan yüz yirmi sekiz falan. Şimdi yani aslında düşündüğümde gerçekten zaten bakın yayınları falan gördüyseniz üç bin küsür R P'm vardı. Sadece Battle Pass aldım. Yani Battle Pass'ın bu kadar karlı olması beni beni şaşırttı. Beni şaşırttı. bin üç yüz elli daha yapıştır abim.
Açtım abi.
Husky abime. Deniz kurdu Yasuo. Oğlum bu nasıl bir kostüm ya?
Lapıstak.
Yeni geldi herhalde.
Herhalde. Aa bu arada o Vayne kostümünü de istiyorduk.
Gene değil, geri gelmiş abi.
Çünkü Jorki açık zaten ya.
Abi Joker'i de açar mısın benim için? Ha tamam.
Şimdi şu Draven'ı da açalım. Vayne'i belki açmayabilir miyim? Onu düşüneceğim şimdi bir. Kaç kaldı?
bin üç yüz elli daha.
Bu kaç istiyor? Aynen sen yazmaya devam et.
Al.
Tamam buna bir iki tane mavi versek herhalde kafir diye düşünüyorum. Kaç? Aslında şu, bir tane dokuz yüzlük de yetebilir de.
Ya tamam mavi vereyim hadi vereyim abi şu.
Tarihi
Kalsın azıcık da kalsın. Azıcık da cebime kalsın.
Bu kaçtı?
dokuz yüz yetmiş beş bu.
sekiz yüz yetmiş beş.
Evet şimdi bunları açtık. Şimdi geldik burada birleştirme seansı. üç üç dört. Tam dört tane kostüm falan birleşeceğiz. O yüzden şu mavilerden birini saklarım. Onu bozarız en kötü. Şunu bir koyuyorum. Şöyle damızlık koyuyorum bunları. Bu var mı bende? Jax varmış, tamam. Evet. Sait gel aç bakalım şunu bir ya. Sen ne oldun ya Muhammed Sait?
A- Abi sahil açması olur mu?
Her videoda kırmızı çıkarıyordu. Ne oldu sen?
Oo.
Neyse ko
Gerçekten açmasın bugün
<laughs>
<laughs> Yani
ya.
Darius kostümüm bitmedi daha.
Ne olur ya.
Ha bu kaldıydı. Son bu kaldıydı herhalde bir de. Bir o kaldığını açtım.
bunları da sayıyor muyuz kaptan? Bir şey diyeceğim. Bunları da sayıyor muyuz?
Sayacaksın tabii.
Ne kadardı?
dokuz yüz yetmiş beş bu da. Niye saymıyoruz oğlum?
Okey.
<laughs> Bunlar da kalıcı geliyor.
Hayır o sordum.
Kostüm değil mi lan o?
Ulan sen Darius'u niye dışladın lan? Hı?
Öyle öyle. Noxus abi.
Benim yemeyin ya.
Evet. Ekip, <laughs> ekip için bir yanması lazım buralar. Ekip için
Yan.
Alev alev.
geliyor. Bak şu üçü birbirine yaklaştığı anda basıyorsun. O dönüşte tam oluyor.
Yandı de.
Oo,
Oy.
Oy güzel güzel.
Alaz ışık Eko.
Oy.
Güzel.
yüz elli.
Bu iki bin yokmuş Samet bu arada.
bin üç yüz elli de buna yaz yeğenim.
Yazdım.
Yaz tostum. Şu arkadaki şunları bir çim biçme makinesine bir şey. Ulan ben bunu sakalla açsam ne olur acaba lan? Bir bakayım.
Demir canlını sildiği zaman.
Ama tam çerçevede bastım.
Vallahi öyle.
Ha köpek diyorsun.
Evet.
Ha, tamam yeter diyor yani, <laughs> anladın mı?
Bu kaçtı? altı yüz mü?
Kaptanım.
Yok bu da dokuz yüz yetmiş beş bu arada. Efendim.
Bağırdım biraz. Son böyle çevirmemiz, birleştirmemiz yayına gelip beğeni atanlara gelsin mi?
Hı. Tabi tabi. Yayınlara gelip videoları kaçırmayan o benim biricik çiçeklerim için, sizler için bu son çevirmeyi yapıyorum. Kuzu çevirme. Şuradan basayım. Geçtikten sonra basacağım. Bakın. O sandık.
Abi.
Bu ne?
Minnettar.
Altı.
Oo.
Aa.
Evet.
Bayağı iyi.
Güzel ya. Bir tane de kutu verdi bedene de.
Beleş kostüm.
Hadi bu da sizin için al.
bin üç yüz elliyi de yazdım.
Onu da açalım.
Al. Oha.
Oo.
Ha.
Oha.
Bitmiyordu.
Çok güzel.
Yine.
Ya kutuların bittiğine inanıyorsunuz da tekrar doğuşuna niye inanmıyorsunuz?
Ne oluyor ya? Tamam bu da sizin için oğlum, al. Tamam
He, tamam
E,
yani çok da zorlamamak
yeter.
yeter be
<laughs> gerekiyor bazen.
Top et.
Yeto.
Tamam buradan da bir tane daha kostüm çıkarınca ben bu üçünü bir pitbull'la kapıştırırım, kim yenerse o artık şey olur.
Evet.
Evet kaç para toplam?
Top, toplama geliyoruz. on üç bin ne on iki bin lan?
on iki bin. Abi o en sonunkini yazma. O en sonunkini kalıcı vermedi ya.
Neyi vermedi oğlum bu ne?
Kaç şu an oğlum, sizin kaç topladınız?
Hayır.
on üç
Ya abi siz
on iki bin.
bin yedi yüz yirmi
toplayıp da siz de yoruma yazın da bunlar açık mal da.
on iki bin üç yüz yetmiş beş abi.
Neyse evet. Abi şimdi ben harbi sadece Battle Pass'ten mi on üç bin R P'lik kostüm açtım yani?
Evet.
on üç bin yedi yüz yirmi beş.
Bak hayır düşünüyorum şimdi.
Harbiden sadece Battle Pass'tan açtım herhalde. Ben çünkü ondan önce bu arada şu bedava çanta falan vermedi miydi bu? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Ya bedava verdiği şeyleri de alıp açmıştım ha ona rağmen. Abi çok worth ya. Yani
Bir tane evet çanta vermiş geçti.
abi bence bir Battle Pass alın ya. Hani kimseye zararı dokunmaz. Aksine karınız olur. E, kastıysanız alın. Bir de bunda şöyle bir olay var. Bakın bu stackleniyor sürekli. Hani bitse bile devam ediyor kasmaya. Ben buradan da aldım gene canım. Bak üç, üç tur dönmüş benimki burada. Evet, bu video bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın kaptan out. Hadi bakalım ben gittim lan. Ulan basamadım.